Herkese yeniden <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, favori kitaplarım videosu çekiyorum. E, umarım bu videomu beğenirsiniz. O zaman hemen videomuza başlıyorum. Bu şekilde ilk olarak e, böyle eğlence gibi güzel ülkem Türkiye diye bir kitap var. Bu şekilde geçeyim. Burada yazıyor ki ne ne çok yer varmış gezecek yazıyor. Burada da işte Edirne, Konya, Bursa, e, Trabzon, İzmir, Diyarbakır ülkeleri yazıyor. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir e, bir şekilde kitap. Sizin, size de okumanızı tercih ederim. Yani kesinlikle okuyun. Böyle bir kitabımız var. Daha sonra e, Sıcak Çikolatalı Yolculuklar diye bir. Bu arada bunu yazan kişi Metin Özdamarlar yazmış bunu. Bunu da Sığırmak yazmış. Resimleyen Behiçak. Nedense e, Behiçak'ın da Behiçak'ın da işte resimlerini Sığırmak bilemiyorum. Karı koca olabilirler demişti bize öğretmenimiz. Neyse, böyle sıcak çikolatalı yolculuklar yazıyor üstünde. Daha sonra kendimin yaptığı böyle oynayan göz bir araç var. Burada da bir kitap. Bunu da almanızı tercih ederim. İkinci kitabı okuyorum ben bunu. Evet, daha sonra e, Patlak Zeka Cemcem Patlak Zeka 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 Cemcem var. Bunda erkenlik operasyonu. O aslında ergenlik olacaktı. Ama neden bunun erkenlik olduğunu okuyunca anlarsınız. Ben bunu okudum bir defa. İkinciyi okumadım bir kez ama yine de okumanızı tercih ederim. Ben çok güzel bir kitap. Böyle yapalım. Resimlere. Evet arkadaşlar, şimdi kitabımızda e, Behiçak Yeşil'in Ç harfi kardeşliği. Böyle bunu resimleyen de resimleyen de açıyorum. Bakıyorum. Resim yazan ve resimleyen Behiçak'mış. Yani o, Boris'miş. O yazmış. Kitabı. Ama bazı kitaplarını Beriş yazın, bazı kitaplarını da Sayın Hakan yazıyordu. Böyle yapmışlar. Sonra bu çok sevdiğim Şaka Dolu Efe Bacaksız var. Bunu da yazan kişi okuyamıyorum. Şu İngilizce yazıyor çünkü. Çok iyi okuyamadığım için şimdi kendimi rezil etmek istemiyorum. Bu şekilde böyle içi böyle bir şekilde. Bunu da buraya koyalım. Evet. Son olarak Anne Baba Kumandası adlı bir kitap var. Bu kitabın sonunda da size bir mektup var. Burada içinde. Okuyanlara özel bir mektup. Gerçekten onlar yazdı. Bana inanmıyorsanız size gösterebilirim. Onların kitapta bıraktığı böyle bir mektup var. Evet, bunu da yerine koyalım o zaman hemen. Ben sonra daha sonra koyarım videodan sonra. Evet arkadaşlar, benim favori kitaplarım bu kadardı. Umarım bu oh. Bu arada bunu yazan Özlem Karaca Yurdakul. Evet arkadaşlar, benim videom o kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.